Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Bugün tekrar bir video açtım. Dün diyalizdeydim. Bugün günlerden salı ve çok şükür iyiyim arkadaşlar. Sabahleyin çocuklarımla ya da Ömer'le söyleyeyim, çocuklarım demeyeyim de Ömer'le beraber dışarı kahvaltıya gittik. Ömer dedi anne gel dışarıda kahvaltı yapalım. Kahvaltımızı yaptık ve beni eve bıraktı. Ben bayağı bir dinlendim. Biraz da kendimi iyi hissediyorum çok şükür. Şimdi bir sizlere selam vermek istedim. Sizler nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni gördüğünüz gibi arkadaşlar iyiyim. Sadece diyaliz günü birazcık yorgun oluyorum. Uyuyup dinlendikten sonra düzeliyorum. Çok şükür elhamdülillah. Gurbetçi ablamın dediği gibi iyi ki diyaliz var. Yani zaman zaman ben de söylüyorum. İyi ki diyaliz var ki vücudumuzdaki ödemler, sular gidiyor. Zehirimiz gidiyor ve rahatlıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey de var. Rabbime çok şükür. Hastalığımızın, yaşadıklarımızın bir çaresi, dermanı var çok şükür. Rabbim dermansız dert vermesin, taşıyamayacağımız yükü vermesin kurban olduğum Allah'ım. Bir de biliyorsunuz arkadaşlar Hamburg'dan İstanbul'a giden bir gurbetçimiz var. O burada bana çok yakın oturuyor. Yani araba mesafesiyle trafiğe takılmazsak eğer 10-15 dakikada onların semtindeyiz. Çok yakın oturuyoruz. İşin tesadüf olması da ne? Eşimle zamanında yani Böcek ailesi eşimle aynı havaalanında çalışıyorlardı bundan yıllar önce. Bu aile biliyorsunuz illaki sosyal medyada sizin karşınıza gelmiştir. Hamburg'dan izine gidiyorlar İstanbul'a. Ve 4 kişilik bir aile, bir kız çocukları, bir oğlan çocukları var. 5 ile 3-4 yaşları arasında sanırsam, küçük yani. Ve arkadaşlar orada onlar bir haftalığına İstanbul'a gidiyorlar, gezinti yapıyorlar. Tabii ki biz gurbetçilerimizin sıkıntısı ne? Buradan ana vatana gitmek, her şeyden önce ezanımızı, bayrağımızı görmek, ezanımızı dinlemek ve eşi dostu ziyaret etmek, Türkiye'mizin güzel tatlarını tatmak. Onları özlüyoruz, burnumuzda tütüyor.
Bu rahmetli kardeşlerimi söyleyeyim. Bunlar da Türkiye'ye bir haftalığına izine gidiyorlar, otelde kalıyorlar ve bunlar artık dışarıdaki yediği yiyeceklerden mi, oteldeki ilaçlamanın mı yaptı, zehirledi onları bilemiyoruz. Otel sahibi de diyor ki bizim otelimizde yemek yok ama ilaçlama yapılmış arkadaşlar. Artık o ilaçlamanın kokusu mu geçti rahmetlilere, öyle söyleyeyim. Çünkü anne ve iki çocuğu rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Ailelerine Rabbim sabır versin. Nur içinde yatsınlar. Yani ben sosyal medyada kabirlerini de gördüm. Anne ve iki çocuğun mezarı kazıldı ve yani çok acı bir olay. Hani başta da dediğim gibi biz burada gurbetteyiz. Evet, gurbetlik çekiyoruz. Ana vatana gidiyoruz. Yiyelim, içelim, gezelim diye ve gidip bir de geri dönmemek var arkadaşlar. İşte gurbetliğin en kötü yanı bu ve geri dönüşleri olmadı. Bakıyorum burada binalarında kapıların önünde çocukların rolaları duruyor. Kapıların önüne yazılar yazmış komşuları. Başsağlığı dilemişler. Yani çok acı bir olay. Çok üzüldüm. Sosyal medyada hangi sayfaya bakıyorsam, hangi sayfayı geçiyorsam hep karşıma bu böcek ailesi geliyor. Allah rahmet eylesin. Baba hastanede hala ve entübe edilmiş. Şöyle bir şey bir de arkadaşlar, ben bunu da düşünüyorum. Şimdi bu baba eğer ki inşallah iyi olur, inşallah kurtulur ama şimdi aile yok. Bir kızı, bir oğlu, eşi yok ve her şeyi Rabbim biliyor. Her şey Rabbimin elinde ama böyle bir düşünüyorum. Eğer ki baba yaşarsa yaşayan bir ölü olur, biliyor musunuz? Çünkü yani aile yok. Aile, eşi gitmiş, çocukları gitmiş. O nasıl bir yaşantı sürecek? Tabii ki Rabbim sabrını verir. Her şeyi biz insanlar için, bir yerde cenaze olurken diğer bir yerde de bir kapıda da düğün davul zurna çalıyor. Evet. Ama işte çok acı arkadaşlar. Rabbim yine de sabır versin. Entübedeymiş baba. Rabbim acil şifalar versin inşallah. İnşallah güzel haberler duyarız. Ama anne ile çocukların ölümü cidden beni çok üzdü. Böyle hep de karşıma geliyor. Çocukları çok küçük, daha okul çağında bile değiller. Daha yeni ana sınıfına başlamış olması lazım. Çünkü ellerinde külahları var, resimler paylaşılıyor. Çok üzüldüm. Geride kalan ailesine başsağlığı diliyorum, sabırlar diliyorum. Ölenlere de Allah rahmet eylesin.
Babaya da çok geçmiş olsun. İnşallah düzelir. Rabbim şifa versin. Rabbim sabır versin, güç kuvvet versin. Arkadaşlar böyle işte şimdi kimisi diyor ki yedikleri yiyecekten, kimisi diyor midyeden, kumpirden, lokumdan her şey yemişler bunlar. Evet ama şimdi şöyle bir şey de var. Midye yediler, evet, kumpir yediler ama küçük çocuklar zannetmiyorum onları yediğini. Onlar da başka bir şey yediler. Hani şimdi hepsi birden, birden rahatsızlanınca benim aklıma tek gelen şüphe oteldeki ilaçlama geliyor. Çünkü dışarıda yani çocuklarımızı biliyorsunuz. Benim çocuklar lokum yemiyor mesela, sevmezler. Zannetmiyorum ki o küçük çocukların da lokum sevdiğini. Anne baba lokumun tadına bakmıştır, çocuklar bakmamıştır. Belki de midye çocuklar yemiştir, anne yememiştir. Mesela öyle fikir üretiyorum. Yani demek istediğim hepsi ayrı yiyecekler yediler. Bence bu yiyeceklerden değil, sadece ilaçlama yapılmış tahta kurusu mu dediler. Yani birçok şey var sosyal medyada arkadaşlar. Tahta kurusu ilacı diyorlar. Fare ilacı diyorlar. Birçok ilaç söyler. Bir ilaç daha demişlerdi. Onu şu an unuttum. Yani ben şimdi hangisine inanacağımı bilmiyorum. Gitti yani, bir aile gitti arkadaşlar. Buradan Hamburg'dan bana 10 dakika aracımla dediğim gibi 10 dakika mesafede kapılarını kilitleyip güle oynaya Türkiye'mize gidiyorlar ve o kapı açılmayacak şekilde gidiyorlar. Geri dönemiyorlar. Sanki bilmiyorum yani nasıl anlatacağım bilmiyorum. Psikolojim bozuluyor. Böyle her şeyi gözümde canlandırıyorum. Kapıyı kilitliyorlar. Evle kapıyla vedalaşıyorlar ve geri dönüşleri yok. Yok yani bütün anılar her şey burada kaldı. Çocukların rolaları kapının ağzında birer çift terlikleri. Of, geride kalan sadece resimler, anılar. Böcek ailesinin ailesinden hiç bahsedilmiyor sosyal medyada. Anne, baba, hala, dayı hiç görmedim. Bilmiyorum sizler gördünüz mü arkadaşlar? Hiç onlara rastlamadım. Sadece Böcek ailesinin resmi paylaşılıyor. Yani böyle arkadaşlar. Bir de gurbetçilerimize beddua edenler var. Yapmayın arkadaşlar. Ölümlü dünyadayız. Bizler aynı toprağın, aynı bayrağın insanlarıyız. Ezanımız bir, peygamberimiz bir, başta Allah'ımız bir. Bizler de arkadaşlar burada görüyorsunuz yani bizler de burada gurbetçiyiz. 11 ay çalışıp bir ay Türkiye'ye izinimize geliyoruz.
Rahat izini de geçtik arkadaşlar. Hani başta dediğim gibi ezanımızı, bayrağımızı, Türkiye'mizin güzel kokan, bak hep kokan diyorum çünkü Türkiye'nin meyvesi, sebzesi çok güzel kokuyor bizler için. Bu tanıda sade ben değilim, birçok kişi öyledir. O pazarın güzel gürültülü pazar gezmesi çok iyi geliyor bize. Bir nevi stres atıyoruz ya da bir çaya çağırıyorlar, çaya gidiyoruz. Bir iki muhabbet ediyoruz. İki çekirdek çitliyoruz. Bu bize iyi geliyor. Yani 11 ayın, burada yaşadığımız 11 ayın stresini bizler bir aya sığdırıyoruz. 4 haftaya. Ben mesela 2 hafta izne gidiyorum. 4 hafta da gidemiyorum. Yani bize bunu çok görmeyin arkadaşlar. Lütfen bizler de sizler gibiyiz. Evet, sadece biz gurbette çalışmıyoruz. Türkiye'dekiler de çalışıyor. Biz buna karşı değiliz. Ama inanın ki burada da çocuklarımız bakın 5-6 yaşında kreşe başlıyor sabah erkenden kalkarak. 2 yaşında gidenler bile var. Çalışan anneler daha erken veriyor miniklerini kreşe, yuvaya. Ve bu çocuklarımızın büyük dönemine kadar okul 15, 16, 17 yaşına kadar sürüyor. Ondan sonra mesleğe atanıyorlar. Hiç durmuyorlar. Rabbime çok şükürler olsun, ben bunları yaşadım, gördüm. Benim 3 tane evladım var. Üçü de şu an meslek sahibi ve onları bir de ben rahatsız bir bayan olarak nasıl yetiştirdiğimizi babayla beraber ben biliyorum. Bu gurbet ellerde anne yok, baba yok, dayı yok, amca yok, kimse yok. Tek başımıza dimdik Allah'ın izniyle tabii ki ayakta durmaya çalıştık. Birçok kez annemizi aradık, babamızı aradık, halamızı, amcamızı, teyzemizi ama hiç kimse yoktu yanımızda arkadaşlar. İşte gurbetin kötü yanı bu. İstemsiz bir şekilde kameram yine kapandı arkadaşlar. Biraz temizledim kameramı. Eski videolar, resimler birikiyor. Nerede kalmıştık? Çok şükür çocuklarım mesleklerini ellerine aldılar. Kendi ayaklarının üstünde duruyorlar. Çok şükür başlarını da bağladım. Evleri var. Zor zahmet de olsa, kıt kanaat da olsa geçiniyorlar. Rabbim yardım ediyor. Yeri geliyor biz yardım ediyoruz. Aç değiliz, açıkta değiliz. Çok şükür. Ama arkadaşlar şöyle bir şey. Gurbette de yani yaşamak, durmak çok zor. Burada zor yani arkadaşlar. O yüzden birbirimizi hiç kırmayalım, üzmeyelim. Böyle. Üzüldüm, çok üzüldüm. Söylenecek söz bulamıyorum.
Gittiler. Geri dönüşü olmayacak. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsınlar. Rabbim günahlarını affetsin inşallah. Yani güle oynaya gitmişlerdi ve taksicinin bir onları taksici anlattı arkadaşlar. O videoya bir denk geldim. Taksici de diyor ki ne? Anne çok rahatsızlığı, başını ilk öncelikle taksinin önüne atlamış, lütfen bizi hastaneye yetiştir diye. Taksici hemen almış. Anne arka camda başını cama yasladı ve çok hareketsiz bir şekilde hep yolu takip etti diyor. Çabucak yolun bitmesini takip etti. Küçük kız sürekli kusuyordu, kan kusarcasına, hatta taksici poşet vermiş eline küçük kıza. Babayla biraz konuştum diyor. Baba demiş ki geçen sene de ben bu İstanbul'a izine geldim ve geçen sene de motor kazası geçirmiş arkadaşlar. Böcek ailesinin babası ve kolu kırılmış motor kazasında. Yani şimdi bu senede işte canlarından mı oldu diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Tabii ki takdiri ilahi, bunların eceli de buradanmış. Yani bu otel olsun, lokum olsun, kumpir olsun, midye olsun, hepsi bir bahane. Tabii ki ölümün bir bahanesi olacak, ecelin bir bahanesi olacak. Bunların eceli de işte otelde olacakmış. Artık şu an araştırılıyor. İlaçlanmadan mı oldu, yiyeceklerden mi oldu, ama ecel arkadaşlar. Ecel onları otelde, izinde, Türkiye'de buldu. Ve hepsi bir anda gitti. Zaten hastaneye çok zor gitmişler. Hastanede de hiç müdahale edilmemiş, öyle söylüyorlar. Yani belki mideleri yıkansaydı rahatlarlar mıydı? İyi olur muydu? Onu da bilemiyorum. Yani ya da bir serum takılsaydı. Sadece bir iki ilaç verilip geri gönderilmiş hastaneden. Sonrası ne oldu? Otele ambulans geldi ve gidiş o gidiş. Bakalım şimdi babadan ne haber gelecek? Entübe edilmiş. Allah yardımcısı olsun. Rabbim sevdiklerine bağışlasın. Dediğim gibi annelerini, babalarını hiç görmedim. Hiç sosyal medyada onları paylaşmadılar. Acı.
Öyle arkadaşlar, çok üzgünüm. Tabii ki sadece bunlar sosyal medyaya gözükenler. Birçok gidenler, birçok olaylar var ama bu benim semtime yakın ve sosyal medyada daha çok öne çıktığı için bundan haberdarım. Onu söylemek istiyorum. Tabii ki birçok şeyleri var. Hatta o otelde iki aile daha zehirlenmiş. Ondan hiç bahsetmiyorlar. Sanki bir şeyleri örtbas ediyorlar gibi ama bilmiyorum, zaman bakalım hak hukuk neyi gösterecek artık. Alın çıkan tahlillere bakacaklar. Zehirlenme mi, zehirlenme yani yiyeceklerden mi yoksa böcek ilacından mı? Ama ben büyük bir ihtimalle böcek ilacı diyorum. Çünkü üçünün de birden vefat etmesi, babanın da ağır hasta olması, bence hepsi aynı kokuyu solumaları diye düşünüyorum. Çünkü dördü de ayrı yiyecekler yediler. Böyle. Allah rahmet eylesin. Ben de videomu kapatayım arkadaşlar. Tekrardan Böcek ailesine, annesine, babasına, yakınlarına Allah rahmet eylesin. Rabbim sabır versin ailesine. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Babaya da çok geçmiş olsun. Rabbim sabır versin, şifa versin inşallah. İnşallah son olur. Böyle olaylar duymayalım, görmeyelim. Çok acı. Özellikle Türkiye'mizde. Tabii ki her yer için geçerli ama çok acı arkadaşlar. Çok üzgünüm. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.